Tanrı ile barışmak. Rabbimiz hepimizi sever. Lakin günahtan ve itaatsizlikten hoşlanmaz. Çünkü O'dur bizi yaratan, bizlere hayat veren, hayatımızın bazı noktalarında bizleri uyaran. Lakin biz bazen bunun farkına varmayız. Ve yine hayatımızın bazı noktalarında sıkıntılar çekeriz. Ve bu sıkıntılar öyle büyük gelir ki bu sıkıntılardan dolayı isyan ederiz. Hepimiz sıkıntısız güzel bir hayat sürmek isteriz. Lakin bu dünyasal bir düşüncedir. Yani gelip geçici. Hayatımızdaki sıkıntılara isyan edersek bu başka ve daha büyük, daha sıkıntılı durumları kapısını açar. Böyle yaparsak şeytana fırsat vermiş olursunuz. Ancak sıkıntılarınızı Rabbin önüne gö- götürürseniz, yani Tanrı'ya dua edip tövbe ederseniz sizi affedecek, sıkıntılarınızdan da kurtaracaktır. Tanrı ile iletişim önemlidir. İnsanoğlu milyonlarca yıldır çeşitli inanışlara sahiptirler. Ancak sadece ve sadece bir gerçek vardır. O da Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih ve onun müjdesidir. Yuhanna üçüncü bölümde şöyle söylüyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Tanrı oğlunu dünyayı yargılamak için göndermedi. Dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Ona iman eden yargılanmaz. İman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Evet, ayetimizde açıkça görülmektedir. Rab İsa Mesih dünyada ona iman eden insanları kurtarmak için geldi. Kaygılarınızı, korkularınızı bir kenara değil, Rab'be bırakın. O size esenlik verir. Çünkü o hiç ayrım yapmaz. Yağmurunu hem iyilerin hem kötülerin üzerine yağdırır. Ve bizleri yargılamak için hiç de acele etmez. Rabbimizin bu sevgide, sevgisine layık olmak için dünyasal yaşamımızdaki kaygıları bırakalım. Şeytanın bizlere fısıldadığı kötü işleri, pis düşünceleri benliğimiz ile birlikte öldürmedikçe ruhsal olarak doğamayız ve ruhsal olarak bir şey kazanamayız. Tanrı'nın kimi affedeceği, kimi affetmeyeceğini yine sadece Tanrımız bilir. O yüzden bizler dünyanın toz pembe gösterdiği geçici mutluluk veren şeyleri bırakıp sadece sonsuz yücelik ve güç sahibi olan Rabbimize yönelmemiz gerekir. Evet kıymetli kardeşim, bugün bu video senin karşına çıktı ve sen de müjdeyi duydun. Şimdi bütün derdini, kederini, sıkıntını Rab'be bırakma zamanı.
Rab seni çok seviyor ve sen ve sen de bu sevgiye cevap vermek ister misin? Rabbim hepinizi korusun, kutsasın. İsa Mesih'in yüce ismiyle amin.